Merhaba dostlar, tekrar birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Spor Toto 38. haftanın bültenini değerlendireceğiz sizler için. Tabi her hafta olduğu gibi önceki haftanın ufak bir özetini yapacağız. Hemen ardından bültene geçeceğiz. Fakat bu hafta salı günü standart yayınımızı yapamadık. Çünkü bildiğiniz üzere Avrupa Ligleri ve bizim ligimiz bitti. Ligin sonuna geldik. Bu yüzden pek aşinası olmadığımız ligler, pek aşinası olmadığımız takımlar Spor Toto'da yer almaya başladı. Dolayısıyla biz de bu takımlara aşina olmadığımız için bir analiz yapmadan, hangi takımın kaç puanda, hangi sıralamada olduğunu görmeden, hedefinin olup olmadığını veya işte o ligin bizim dört büyükler gibi olan bazı takımlar var. Hemen Norveç'ten örnek verirsek Molde gibi, işte Bodø Glimt gibi, Rosenborg gibi. Şimdi bu gibi takımlara aşina olsak bile onun dışında hiçbir fikrimizin olmadığı takımların da durumunu sıralamasına göre, göstermiş olduğu performansı ve aldığı puanlara göre analizlerimizi yapıp tercihlerimizi bu şekilde daha sağlıklı yapabilmek adına Perşembe gününe erteledim. Bunu da topluluklar kısmında paylaşmıştım. Fakat merak eden veya ulaşamayan arkadaşlarımıza da bilgilendirme amaçlı paylaşmış olduk. Önceki haftanın özetine geçecek olursak paylaşmış olduğum kupon 13'te kaldı. Napoli'nin sürprizi ve Mainz'in sürpriziyle birlikte kuponumuz 13'te kaldı. Onun dışında pek fazla bir şey değinmek istemiyorum. 13 maçta yaklaşık yardımcı olduk. 14 bilenler de kayda değer bir ikramiye aldı. 14 bildiğini yazan arkadaşlar da oldu. Onlara da tebrik ediyoruz aynı zamanda. Bundan sonraki bültenlerde sizlere ufak kuponlar paylaşacağım. Gerçekten 32 TL'ye geçmemeye çalışacağım. Çünkü şu liglerde, şu takımlarda ben bütçe ayırıp güvenip oynayamam. Fakat buna rağmen her ne olursa olsun yine de oynayan, bütçesi olan veya işte önceki haftalarda iyi ikramiye kazanmış takipçilerimiz var. Onlar hala yüksek bütçeyle oynama taraftarı ve özellikle bu tür haftalar bekliyorlar. Çünkü bu tür haftalarda genel itibariyle hem insanlar rahat tercih yapamıyor hem de 15'i bilmek gerçekten tamamen yani şans eseri diyebiliriz. Hani bizim liglerimiz bile yeni başladığında gerçekten öyle oluyor. Çünkü burada Norveç'te yeni başlamış 4. 5. haftadalar. Onun için arkadaşlar burada yüksek bütçeli arkadaşlar ekstra tercihler söyleyecek olsam bile ben kendi adıma çok ufak tutarlarla oynayacağım. Sizlere de aynısını tavsiye ediyorum. Üzülecek bütçeler harcamayın. Çünkü burada başarı oranını tahmin etmek gerçekten zor.
Hatta ilk 1-2 hafta ben mümkün olduğunca sizlere kupon üzerinden işaretleme yapmadan bu şekilde bülten üzerinden yayın yapacağım. Bunun da nedeni bazı arkadaşlar gibi başarısızlık oranı saklamak, gizlemek için değil veya videonun fazla izlenmesi için değil, paylaşmış olduğum kuponu gerçekten direkt alıp oynayan binlerce abonenin içerisinde yüzlerce abonemiz var. Bu insanları da yanıltmamak adına, o kuponu alıp direkt oynamamaları adına kupon üzerinden işaretleme yapmadan sadece bülten üzerinden değerlendirme yapmaya çalışacağım. Dediğim gibi bir iki hafta bu şekilde gideceğiz. Ligleri, takımları artık biraz aşinalığımız arttığı sürece takımların performansını görüp daha rahat şekilde tercih yapacağımız pozisyona geldiğimizde yine normal kupon üzerinden işaretleyerek sizlerle paylaşım yapacağım. Şimdi sevgili dostlar, ilk önce Norveç Ligi ile başlayacağız. Bildiğiniz üzere Molde bizim dört büyükler gibi, yani Norveç Ligi'nin işte 3 veya 4 büyüklerinden birisi. Bu yüzden zaten sezonun ilk 4 maçında da 10 puan toplayarak liderliğe yerleşmişler. Mjøndalen ise 4 puanla 7. sırada. Bu yüzden Molde'nin rahatlıkla kazanmasını bekleyebiliriz. Fakat ilk haftalar olmasından ötürü burada herhangi bir puan kaybının çok da sorun olmayacağını ve gerçekten takımların ligin başında puan kayıplarına tahammülünün olduğunu da göz önünde bulundurursak burada yani yüksek bütçeli arkadaşlara 1-0 önerebilirim. Odds Bodø Glimt maçında ise Odds'un 11. sırada 2 puanla sadece 2 beraberlik alabildiğini ve Bodø Glimt'in ise yanlış hatırlamıyorsam geçen sezon Norveç Ligi'nin şampiyonu olup bu sene de aynı performansı gösterdiğini görüyoruz. Molde ile aynı puanda 10 puanla 2. sırada. Bu yüzden burada da Bodø Glimt'i 2 olarak tek olarak aldım. Üçüncü maçımız Rosenborg. Rosenborg ise 8 puanla 3. sırada. Bu da yine Norveç Ligi'nin önde gelen takımları. Bunlara da az çok aşinalığımız var. Bu yüzden Rosenborg'un da kendi evinde 3 puan alma ihtimalinin yüksek olduğunu, fazla bütçe ayırmadan tek bir olarak aldığımı söyleyebilirim. Stabæk'in de 12. sırada 2 puanın olduğunu hatırlatmak istiyorum. Dördüncü maçımız Tromsø 4 puanla 8. sırada. Bilmeyen arkadaşlar için hemen bir dipnot söylemek istiyorum. Tromsø bu sene lige çıktı. Geçen sene düşmüştü. Bu sebepten ötürü nasıl bir kadro oluşturdular, nasıl bir performans gösterecekler bunu Bekleyip göreceğiz. Eğer ilerleyen haftalarda yine Spor Toto bu ligden maçlar seçerse biz de bu takımlara daha çok fikir sahibi olmuş olacağız 1-2 hafta sonra. Dolayısıyla kendi evinde olmasından ötürü ve genellikle lige yeni çıkan takımların ligin başında büyük takımların puan kaybına tahammülü olmasını bildikleri, yani olacağını bildikleri için ilk haftalarda puan toplamaya çalışırlar ve gerçekten sürpriz galibiyetler de alırlar. Çünkü sonrasında ligin sonlarına doğru büyük takımlar, orta sıradaki takımlar, işte şampiyonluk için, Şampiyonlar Ligi için, UEFA için vesaire gibi mücadele veren takımlar son haftalarda bu tür zayıf takımlara artık puan kaybının tahammülü olmadığı için bu tür takımları zora sokuyorlar. Bu yüzden burada Salzburg'un yine Norveç Ligi'nin önde gelen takımlarından olmasından ötürü galibiyetini beklesem de bir Tromsø sürprizi söz konusu olabilir. O yüzden burada size 1-2'yi öneriyorum. Yani Norveç Ligi'ni böylece bitirmiş olacağız. Japonya Ligi'ne geçecek olursak Yokohama Marinos Shimizu maçında Yokohama Marinos'un 4. sırada ilk 3 için mücadele verdiğini, Shimizu'nun ise 15 puanla 13. sırada olduğunu, o yüzden bunu da 1 olarak almamız gerektiğini görüyoruz puan tablosuna göre. Vissel Kobe, Sagan Tosu ise sevgili arkadaşlar bunların da sıralaması Vissel Kobe 7. sırada, Sagan Tosu 3. sırada. Burada yine bütçesi olanlar 0-2 alabilir. Bütçesi olmayanlar da 2 olarak alabilir. 7. maçımız Urawa. 8. sırada Nagoya, 2. sırada. Yine Nagoya bu ligin önde gelen takımlarından bir tanesi. Zaten puan sıralamasında da görüyorsunuz 2. sırada olduğunu gördük. Bu yüzden Nagoya'yı 2 olarak aldık. 8. maçımız Kawasaki 1. sırada. Bu da yine ligin önde gelen takımlarından. Kashima ise 6. sırada. Kawasaki 1. sırada. Puan durumu ve göstermiş olduğu performanstan ötürü aynı zamanda evinde olmasından dolayı yaptığım analizlerde sadece 1 olarak almaya karar verdim. Sizlere de bu şekilde öneriyorum. Böylece Japonya Ligi'ni de bitirmiş, Finlandiya Ligi'ne geçmiş olacağız. Finlandiya Ligi de tıpkı Norveç gibi sezona yeni başladılar. Sadece birkaç hafta oldu. Bu yüzden burada da yine zorlanacağımız haftalar olduğunu söyleyebilirim. En azından ilk birkaç hafta. Bu arada bazı takımların telaffuzunda bir yanlış olduysa lütfen affola. Çünkü gerçekten çoğu kişinin, muhabirlerin bile, spor yorumcularının bile ismini telaffuz etmekte zorlandığı takımlar. Çok da önemli değil ama yine de mümkün olduğunca dikkat etmeye çalışıyorum. Yani Finlandiya Ligi'ndeki ilk maçımız aynı zamanda bültenin 9. maçı. Mariehamn 6. sırada 6 puanın, Lahti'de 7. sırada.
6 puanı var. Dolayısıyla ilk haftalarda birbirine yakın bir performans sergilemişler. Zaten takımın güçleri de birbirine yani biraz yakın olmasından ötürü bu maçın 3 ihtimalli olduğunu söyleyebilirim. Ben hangisini tercih ettim? Ben Mariem'i 1 olarak kuponuma aldım. Sizlere de o şekilde tavsiye ediyorum sevgili dostlar. 10. maçımız HIFK 4 puanla özür dilerim 8 puanla 4. sırada, Inter Turku 12 puanla 2. sırada. Inter Turku da bu ligin yine önde gelen ekiplerinden bir tanesi. Bu yüzden kazanamasa bile kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Sizlere bütçesi olmayanlara 2, bütçesi olanlara 0-2 olarak öneriyorum. 11. maçımız Kuopion 4. sırada 7 puanı var. Haka ise 10. sırada 3 puanı var. Haka'nın son zamanlarda, yani son sezonlarda gerçekten kötü gidişini yine sürdürdüğünü görüyoruz. Dolayısıyla burada Kuopion kendi evinde Haka'ya karşı kaybetmesini beklemediğimi, fakat bu liglerde sevgili dostlar bakın bu liglerde o kadar enteresan sonuçlar, o kadar enteresan sürprizler çıkıyor ki hani bu tercihler gerçekten böyle gözü kapalı güvenmenizi istemiyorum ki zaten kupon üzerinden işaretleme yapıp özellikle yüksek tutarda kupon paylaşmamanın en büyük nedenlerden bir tanesi de bu. Dediğim gibi sadece ufak bir bütçeyle oynayacağım. Sizlere de o şekilde tavsiye ediyorum. En azından biraz daha birkaç hafta daha maçlar oynanırsa biraz daha rahat tercih yapacağımızı hatırlatmak isterim. Kuopion'u bir olarak kuponuma aldım. Finlandiya Ligi de bitti. Dolayısıyla Çekya Ligi'ne geçtik. Çekya Ligi'nde biraz daha dikkatli olmanızı öneriyorum. Çünkü son hafta olmasından ötürü işte küme düşme potasındaki takımların biliyorsunuz bu Çekya Ligi'nde kümede kalma mücadelesi veriyor. Son 3 takım hani direkt düşmüyorlar. Bunlar bu şekilde neydi? O genel bir ismi var. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi genel olarak bu lige daha fazla adapte olmanızı öneriyorum. Ciddi manada oynayan arkadaşlara da bu şekilde önermek istiyorum. Bu lige dikkat edin diye. Hemen bakalım ilk maçımız. Bir saniye notlarıma bakıyorum bu arada. Kusura bakmayın dostlar. Çünkü hepsini not aldım. Sizlere de yanlış bilgi vermemek adına. Pardubice 7. sırada amaçsız bir takım olduğunu evet notlarımın arasında gördüm. Pardubice 7. sırada. Jablonec 3. sırada amaçsız bir maç olduğuna dair notlarımın arasına Yazmışım. Bu yüzden böyle arada bir takılıyorum. Böyle bir durum notlarımı kontrol ediyorum. Kusura bakmayın. Normal benim böyle hızlı anlatımıma hiç takılmadan anlattığım programlarla lütfen karşılaştırmayın bunu. Çünkü dediğim gibi hepsini tek tek not aldım analiz yaparken. Orada yanlış bilgi vermemek için ve sıralamayı atlamamak için mümkün olduğunca dikkat etmeye çalışıyorum. Amaçsız bir maç diye not etmişim. 3. sırada ve 7. sırada olduğu için. Yani dolayısıyla 3 ihtimalli bir maç olduğu kanaatine vardım ben burada. Fakat yine de ben tek tercih yapacağım diyenlere ben Jablonec'i 2 olarak öneriyorum. İkinci tercih yapacaklara 0-2 olarak önerebilirim. 13. maçımız Opava Victoria Pilsen. 13. maçta Opava'nın 18. sırada olduğunu, Victoria Pilsen'in ise 5. sırada olduğunu, yine amaçsız bir maçın olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla burada Victoria Pilsen'de yine bu ligde önde gelen takımlardan biri olduğunu düşünürsek 2 olarak kuponlarımıza alabiliriz sevgili dostlar. Bütçe ayırmanın anlamı yok. Çünkü amaçsız maçlar 3 ihtimalli olsa bile yine de bir takımın diğerine göre kadro kalitesi olarak ve sıralama olarak çok üstün olduğunu gördüğünüzde yani en mantıklısı burada sürpriz arayacaksanız çok yüksek bütçeyle onu da maçı kapatarak bulabilirsiniz. 3 ihtimalli maçlarda direkt tercih yapıp sürprizi yakalamak kolay değil. Ben bunu ara ara dile getiriyorum. O yüzden burada ben direkt Victoria Pilsen'in kazanmasını beklediğim için 2 olarak aldım. 14. maçımız sevgili dostlar Slavia Prag. Slavia Prag biliyorsunuz şampiyonluk yani şampiyon oldu. Şampiyonluğu kutlamak adına ve seyircisine, bilmiyorum seyirci olur mu bu arada, bilemiyorum. O ülkede gerçekten hemen hemen tüm ülkelerde seyirciler alındı. İşte insanlar eve kapatıldı, yasaklar vardı ama binlerce kişi maçlara alındı. Bizim ülkemizde de bu böyleydi. Hatta bir ara şey dediler, bu insanlar nasıl sahaya girdi falan gibi. Maalesef saçma sapan şeyler her ülkede olduğu gibi burada da yaşansa bile yani Çekya'da yaşanmaması bence mümkün değil. Yine seyircisine güzel bir maç izletip rahat bir galibiyet alıp şampiyonluğu kutlayacaklarını düşünüyorum. Bu yüzden burada da yine Slavia Prag'ı 1 olarak aldım. Son maçımız Sparta Prag 2. sırada. Brno ise 16. sırada. Bu arada 15. sırada ki takımla arasında 3 puan fark var. Onun Şeye bakamadım arkadaşlar. Siz söyleyin. Ya çok takıldım ya. Bu hafta çok takıldım. O kadar yani zorlu bir bülten ki hani hiç ajina olmadığınız takımlar, isimlerini dahi düzgün okuyamadığınız takımlar. O yüzden gerçekten böyle zaman zaman takıldım. Lütfen kusura bakmayın. Dediğim gibi 15. sıradaki takımla arasında 3 puan fark var. Averajların ne durumda olduğunu gerçekten analizini unuttum. Yani yapmadım. Sonradan fark ettim. İki takım aynı puanda değil diye es geçtim. Bülteni hazırlamaya başlayınca orada fark ettim ki Bro'nun 16. sırada ve hemen üstündeki takımla arasında bir maç fark olduğunu, yani 3 puanın yenerse, rakip yenilirse averajla küme düşme potasından çıkar mı? Onun bir analizini yapmanızı öneriyorum. Onun için bu maça bu kadar takıldım. Çünkü burada öyle bir şey söz konusu olursa Sparta Prag ikinci sırada olsa bile Bruno yine de hani %5 de olsa 10 da olsa belki 1-2 olarak bir sürpriz aranılabilir diye bu konuya bu kadar takıldım, değindim. Dediğim gibi anlatırken bile zorlandım. Yani notlarımın arasında tek tek seçip bir de bülten üzerinden yorumlamak gerçekten kolay olmadı. O yüzden bu haftalık mazur görün dostlar. Fakat bütün sıralamaları, bütün puan durumlarını tek tek analiz ettim. Olduğu gibi sizlere aktardım. Umarım katkısı olur. Sizin en azından benim tercihlerimi dikkate almasanız bile bu yapmış olduğum analizler, puan durumları, sıralamaların belki size katkı sunacağını düşünerek bu yayını sonlandıracağım. Paylaştım, sonlandıracağım. Umarım katkısı olur diyelim. Bir sonraki bültende görüşmek üzere. Atladım, unuttum bir şey varsa lütfen yorumlar kısmından belirtin. Eksik kalan bir analizimiz varsa onu da belirtin. Ben yine sizler için bunu sabitlediğim yorumlar kısmından yazıp paylaşabilirim sizlerle. Bu haftayı mazur görün. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.